Eskurune eskurkum. Beni zikredeni ben de zikrederim. Ve şöyle söylüyor ayet-i kerimede. Hadi ayet, sure adı da vereyim. İmran suresi, Ali İmran suresi. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Çünkü yaptığınız bütün fiilleri sayacak şimdi. Aslında siz bunları bilmeden yapıyorsunuz. Şimdi manalandıracaksınız. Onlar ayakta, oturarak ve yanları üstüne yatarken Allah'ı zikrederler. Yerlerin ve göklerin yaratılışı üzerine tefekkür ederler. Ve Rabbimiz sen hiçbir şeyi batıl yaratmadın. Dikkat edin, seni tesbih ederiz, bizi ateşin azabından koru. Tekrar edeyim. Onlar, yani arayışta olanlar, yolculuğa çıkanlar, hakikate doğru yürüyenler, ayakta, oturarak, bakın şu, şu, yanları üstüne yatmak, şu, yan yatmak. Yan yatmak niye? Kalp çalışması daha rahat olsun diye uykuda. O yüzden yüzüstü yatmak sıkıntılıdır. Yani rahatsız eder. Yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler. Dikkat edin yalnız şimdikine. Yerlerin ve göklerin yaratılışı üzerine tefekkür ederler. Bakın, yer, gök, köklenme ve yükseliş. Yerin altındakiler demedi yalnız. Yerlerin ve göklerin dedi. Yaratılışı üzerine tefekkür ederler. Ve Rabbimiz sen hiçbir şeyi batıl yaratmadın, seni tesbih ederiz, bizi ateşin azabından koru. Tesbih ederiz derken hem böyle tesbih anlamında diyor, hem de alemdeki eşyanın maksadını, hakikatini görmeye başlayanın zikre geçişinden söz ediyor. Tesbih etmek, tespit etmek gibidir böyle. Nokta atışı yani. Çünkü yolcuya, yola çıkmış aşığa görünen şey artık hakikattir. Ağaç ağaçlıktan çıkmıştır. O bir ilahi tecellidir. Yani ilahi bir şeyin ortaya çıkışıdır. İlahi bir hikmetten dolayı oradadır o. Yürürken, otururken, yanları üzerine yatarken sadece zikretmek belirli bir lokasyonda, belirli bir tesbih, belirli bir zaman diliminde değil, tüm hayatın her alanında yapılan bir fiildir diyor. Ama bunu yapabilmek için diyor, aynı bilinçaltına yapılan çalışmalar gibi sabahın erken saatinde kalkarsın, geceleyin de yatmadan evvel oturursun, iki kilit noktada bir tekrarlama yaparsın.
Bu içselleştirmen için yapılan bir eylemdir. Çünkü yürürken, otururken, ayaktayken, yanları üzerine yatarken ki hale geçebilmek için. Yani sabahın tan yeri ağarmadan kendini bir terbiye şeyine çekersin. Vakitlerin ehemmiyeti de buradadır. Başlarsın bir tekrara. Örnek Allah, Allah, Allah dedin. Bir sabah, iki sabah, üç sabah. Dikkat edin, beyin pıt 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 aynı yere sinyal veriyorsunuz hep. Başladı o sinyali vermeye. Vuruyor bakın hep. Damla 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 taşı deler ya. Tık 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 tık. Delindi. Şey diyormuşum, üçüncü gözünüz açılacak. <laughs> Ama öyle. Ama öyle artık içgörü başlar. Beyin size aldığı sinyali değil, sizin ona gönderdiğiniz sinyali göstermeye başlayacak. Çünkü beyin oyun oynayabilir. Yani bilimsel bir şey yani. Şimdi bir tık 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 vurduk. Her gün günde iki kere. Ben bunu bilerek söylüyorum. Böyle yapın diye değil. Belirli bir sinyal gönderdik. Damlaya damlaya bir taşı delmeye gayret ettik. Yani bir noktayı açmaya gayret ettik. Kebeti yırtmaya gayret ettik. Yırttık. Artık bedenin varlığından haberimiz var ama faniliğini de biliyoruz. Bakın bedenin varlığını biliyoruz ama fani olduğunu artık biliyoruz. Ben bundan ibaret değilim. Bitti. Aldık aldık mesajı yani. E ama bir şey oldu değil mi? Siz artık sinyal vermeye başlıyorsunuz. Yani geçen sefer alemi kübra senden alem gözükür. Aslında yansıyan sensin. Alem sana kendini yansıtmaz, sen aleme kendini yansıtırsın demekti ki maksadım işte bu. Olay bu. Dikkat edin. Açıldı. Sinyal veriyorsunuz artık. Aldığınız, çevreden aldığınız, çevresel faktörlerden aldığınız her sinyal sizin süzgecinizden geçip artık değişime başlıyor. Bakın çok önemli bir şey bu. Deepak Chopra, Joe Dispenza, aklınıza gelebilecek Sokrat, Platon, Spinoza, bunların hepsi buraları bilen insanlar. Varoluşçu felsefecilerden Sartre, Albert Camus, kebeti delemediği için Albert Camus ile Sartre intihar etmiş adamlardır.
Varlığına sığamadılar çünkü. O ayrı. Okuyun, çok önemli adamlardır bakın bunlar. Gerçekten çok önemli adamlardır. Ama delemediler. Çelişkiye başladı kendilerinden. Çünkü bir güç var içeride, ilahi bir güç. Siz belirli tekrarlarla belirli şeyleri yapınca sadece dervişlerin keyif için hadi vur bakayım bendire Allah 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 o değil. Dervişler o yüzden yapmıyor onu. Orada adeta bir şey yapıyorlar. Aleme söz tabiri caizse aleme bir sinyal gönderiyorlar. Efendi benim. Sahip yani ilah olan benden kendini gösteriyor. Ey alem, sen ben var olduğum için varsın. Biriciksin çünkü. Bir tabir var ya bizim kültürümüzde, beş parmağın beşi bir değil. Hani insanların el parmakları bile birbirine benzemez. Hakikati söylüyorlar. Hepimiz biriciyiz, tekiz. Merkeze kendini koyuyorsun. Dikkat edin, sizi önemsediği noktaya dikkat edin. Merkezde sen varsın. Bencillik değil bu. Doğru anlayalım. Merkezdeyim. Senden dışarıya, senin çevrene yayılan şey senin dünyan, senin alemin, yansıman. Bakın dikkat edin, negatif de, pozitif de, şeytani de, rahmani de. O yüzden biz nefsimizi öldüremeyiz. Niye nefsimizi terbiye etmek istiyoruz? Yani o bizi oyalıyor. O bizi oyalıyor. Niye terbiye etmek istiyoruz? Bakın ben size nefsle ilgili bir şey söyleyeyim. İlk derslerde nefs kendilik demektir demiştim. Galiba bu da bu grupta dedim herhalde onu. Yoksa amak hayalde mi dedim, bir emin olamadım ama burada da söylemiş olayım. Nefs kendilik demektir. Yani kendi hakikatimiz demektir. Bakın, kendi hakikatimiz demektir. Peki biz neyi terbiye ediyoruz? Nefs bizim kendi hakikatimizse, yani bilincimiz, bakın bilinç. Onun üzerinde bazı etkiler var bizi manipüle etmek için, yoldan çıkarmak için. Çünkü onun görevi o. Bizim terbiye etmeye çalıştığımız şey onun üzerindeki tabiri caizse tozu silmek, aynadan yansıyan hakikati görmek. Hani e, narsizmi için kahraman şeydir ya, suya bakar ve kendini görür, aşık olur. Sonra suya düşer, boğulur. Narsizin suda gördüğü surete aşık olması hakikatini görmesidir. Ama o kadar bencil ki ona da sahip olmak için suya doğru iyice eğilip düşüp boğuluyor. Bakın bencilliğin sonu boğulmaktır, ölmektir. Ama hakikat şudur. Ayna da Yani nefsin o tozunu sildin, kendiliğin ortaya çıktı. Aynaya baktığında yansıyan senin hakikatin. İşte kendin busun. Yunus'un dediği bu. Bir ben var benden içeri. Çat görürsün kendini. Kimmişsin bakayım. Ondan sonra dersin ki yaradılanı severim yaradandan ötürü. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum. Ha, sadece yaradılanı severim yaradandan ötürü. Başkasını sevmek için değil, yaradılandan ötürü bunu da sevmek zorundayım. Bu. Yani bak bedenimi gösteriyorum size. Herkesi sevebilirsiniz. Sevgi pıtırcıkları sizi. Niye kendinizi sevmiyorsunuz? İş oraya gelince olmuyor değil mi? Herkese boncuk, mavi boncuk, kendinize siyah kaya taşı.
Hocam bu biraz da sizin hep söylediğiniz kendine değer vermekle de çok örtüşüyor değil mi? Yani ben mesela benim benim için bu önemli bir farkındalık olmuştur sizin bu söyleminiz.
Eyvallah.
Hani biz hep böyle çevremizdekilere değer, etrafımızdakilere değer. Ama önce kendine değer, kendine, hani değer derken tabii egosal bir şey de değil, onu kastetmiyoruz. Siz öyle dememişsiniz. Bu dediğinizde paralel gibi anlıyorum. Öyle mi?
Çok güzel söylediniz. Yerinde ve zamanında oldu. Evet öyle. Kendine değer ver, kendini sev. Asla bencillikten söz etmiyorum. Allah'a sığınırım. Siz de öyle anlamayın. Öyle anlarsanız sizin yanlış anlamanız olur. Ben, ben dediğimde neyi kastettiğimi biliyorum. Kendinizi sevin dediğimde neyi kastettiğimi size de açıklamaya gayret ediyorum. Kendimize değer verin dediğimde de neye değer vermemiz gerektiğini kastederek söylüyorum. Sizin de bunu doğru anladığınıza eminim. Çünkü yanlış yapmazsınız sizler. <laughs> Hepiniz feleğin çemberinden geçmiş arkadaşlarsınız. <laughs> Ya yaralar olmasaydı, yaralanmasaydık, canımız yanmasaydı arayışa çıkar mıydık? Otur koltukta yak sigaranı, izle televizyonunu, aman. Değil mi? Yıllarca arkadaşlarım bana dedi ki derdin ne senin ya? Falan böyle. Elde bira şişesi. Ya derdin ne baba senin ya? Sen böyle kafayı kırdın falan. Şimdi geliyorlar bizim buraya meczup gibi. Abi anlat ne olur. Anlatayım. Anlatayım. Geç kalmadınız anlatayım. Sizin vaktiniz o zaman değildi. Anlatabiliyor muyum? Ama hepimizin ne güzel yaraları varmış değil mi?
Ya. Yarasını sevmeyen çıkamaz ki bir yola. Biraz böyle garip psikolojik bir hastalık gibi değil mi? Acı çekince mutlu oluyoruz falan. Tabii ki de böyle bir derdimiz yok yani, haşa. Ama eğer acılarınız size ve bana bir şey öğretmemiş olsaydı şu an burada buluşamazdık. Ben peygamber diyorum, Hazreti Ali diyorum, hepinizin rengi renkten renge geçiyor. Tanıyor musunuz bu adamları? Ya tanımadığınız halde nasıl içsel olarak bir yakınlık hissediyorsunuz? Bu iş böyle. Hazreti Peygamber yanında sahabesi Hazreti Ali falan varken şöyle bir seste bulunur, konuşmada bulunur. Kardeşlerimi çok özledim. Yanındakiler der ki ya Nebi Allah, biz senin kardeşlerin değil miyiz? Buradayız. Onlar beni görmeden sevecek olanlar.